Selamlar Türkiye, ben Mete. Bugün sizlerle beraber yine muhteşem, inanılmaz, çılgın videolarla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizin bana gönderdiğiniz mesajları e, bakacağız. yüz on iki tane mesaj var. Çok istemişsiniz mesajlara bakmamı.
Zilli Zeynep gel buraya. Ne dedin, duymadım.
Daha fazla böyle videolar istiyorsanız like, yorum atmayı unutmayın. Kanalımız ayrıca geçen hafta beş bin abone oldu. Eee... İnşallah on bin aboneler, yüz bin aboneleri görürüz diye bir hayal içerisindeyim.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Ee, pek zannetmiyorum ama neyse gençler, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Fire Deniz yüz yirmi üç demiş ki Nick'in niye sevgisiz? Ee, gençler ben bu hesabı satın aldım. Benim hesabım e, banlanmıştı o yüzden dolayı ama ben kendimi çok uygun görüyorum. Çok seviyorum ismimi. Planet yetmiş demiş ki ne yapayım, ne yazalım oğlum, oğlum demiş. Ne yaz? Bir figüran bir demiş ki of yakıyorsun bebeğim, şaka şaka demiş. Üzdü şimdi. Ee, ben çakmak değilim, yakamam. Dur. <laughs> Es, Escort Ayşe <laughs> demiş. Abi bir dakika, ne yazıyor lan bu? Merhaba yakışıklı, ucuz fiyata güzel tablo. Senin için buradayım, sadece yüz elli lira. Aşkım sana kusur. <laughs> Seninkiyle iyi bir gece geçirebiliriz. Hadi abi, oha ne yazmış? Ananı satayım abi. Hayır. Sapık kadın. Seni rapor edeceğim. Purple Cake sıfır altı demiş ki ne zaman video çekersin? Çekiyorum. Ak akşam sabah. Her gün. <laughs> Niye hiç mavi sebze yok? Ee, hmm. Çünkü mavi sebze yok. Kısa ve öz cevap.
Kadercik dokuz yüz otuz sekiz demiş ki abi seni çok seviyoruz, böyle devam et sorularım. Burcun ne? Abi sana hep destek olacağız. Seni çok seviyoruz. Bıy bıy. <laughs> Ee, öncelikle burcum akrep. Ee, bu arada teşekkür ederim. Ee, böyle ya ben mutlu oluyorum, böyle seni seviyoruz falan diyorlar. Şimdi ego tatmin etmiyorum, yanlış anlamayın. Takipçilerimi cidden çok seviyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Aynı anda ağlayıp gülebiliyor musun? Ya da peynir yiyip çikolata süt içtin mi? Banyo yaparken bağıra bağıra şarkı söylüyor musun? Ee, sushi yedin mi? Hepsi genelde... Dur bir dakika. Hepsi genelde benim için olan şeyler. <laughs> Şimdi
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
e, Yaren Keçeli demiş ki sevdiğin birisi var mı ve nasıl tiplerden hoşlanırsın? Sevdiğim tiplerden hoşlanmam. Abi Allah rızası için istek listemden bir kombin ya da bir şey alır mısın? on dört level eski bir hesabım engelliydi. Şu an ne olur? Şimdi ne alalım? Şimdi çok param yok yani. Kesinlikle az para yani. otuz beş store coin ne ya abi? Neyse şunu verek ya, yazık. Emily X O X O demiş ki selam abi, kanalın çok güzel. Ben senden bir şey istesem yapar mısın lütfen? Gerçekten çok ihtiyacım var da. <laughs> Abi çok fesat bir şey olmuş. Ee, bir şey iste tabii ki. Evet. Son kez, son kez şu arkadaşınkini cevaplamak istiyorum. Ee, L Esma P T T S demiş ki neden saç rengin hep yeşil? Hiç düşünmedim biliyor musun şu an. Ee, evet gençler şimdi. Şimdi cidden çok, cidden çok sıkıldı. Ee, evet gençler mesajları okuduk. Bu arada gençler e, benim hakkımda videolar yapmışsınız. Ya video diyorum ya abi, M S P'yi tamamen unutmuşum. Benim hakkımda M-, e, M S P filmleri yapmışsınız. Çok güzel filmleri oluyor M S P'nin yani bayılıyorum. Rol, al-, rol aldığım filmler iki bin okuyamıyorum. dört bin dört yüz yirmi beş görüntülenme aldı. Ee, şey azmış ya. Bakalım neymiş.
Bu ünlü biri değil miydi ya? Demi Lovato. Sanki öyle geliyor ya.
One eternity later.
İnşallah açılacak bugün. Ee, inşallah.
One hour later.
Ananı tövbe lan. dört bin yetmiş bir izlenmiş abi, oha. Cidden ünlüymüş lan. Ne yazalım buna? Dur bir şeyler yazalım şimdi.
One eternity later.
Güzel olmuş, çok iyi olmuş. Kalp, kalp, kalp. Tamam.
Tamam tamam. İnandım inandım.
M S P'de böyle bir kıyafet mi vardı ya? Bir dakika. Açılır mısın? <laughs> Böyle bir kıyafet mi vardı ya? Bir de, bir de yazmış ki selamünaleyküm mümin kardeşlerim. Vallahi ilk kez görüyorum. Evet gençler, madem M S P'ye girdim, o zaman M S P'nin deep web'ine, yani en tehlikeli bölümüne giriyoruz şu an. Evet şu an tıkladım gençler. Ç-, çok göremediğimiz şeyler olursa lütfen söyleyin. Elim titriyor, elim yamuldu şu an, çarpılıyor. Böyle böyle çarpılıyor gençler, hareket edemiyorum falan. Oha, geldiğimiz yere bakın. Ünlü kafe gençler, çok e, esrarengiz bir yer yani. Herkes bilmiyor.
Tamam tamam. İnandım inandım.
Abi abi bak abi bu, bu bunlar herhalde şey olmalı böyle, e, nesli tükenen varlıklar olmalı. Bunlar yaşıyor mu la cidden? Bir dakika, ben niye yokum? Abi ben niye yokum ya? Hadi. Yüklenir misin?
One eternity later.
Ya amına koyduğum bilgisayarı yüklensene.
One hour later.
Evet gençler, herhalde bozdum M S P çünkü yok. Yani yani yok.
One eternity later.
Gözükmüyor ki. Herhalde bozdum. Neyse. Daha fazla böyle çılgın aksan video istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.
Tadında dondurma gibisin, birazcık yesem çok çabuk erir misin? İki tane almayalım, paylaşmak güzeldir, dudaklar bulursun ya. Dur demeyelim, yaz meyvesi tadında dondurma gibisin, birazcık yesem çok çabuk erir misin? İki tane almayalım, paylaşmak güzeldir, dudaklar bulursun ya. Dur demeyelim, yaz meyvesi tadında dondurma gibisin, birazcık yesem çok çabuk erir misin? İki tane almayalım, paylaşmak güzeldir, dudaklar bulursun ya. Dur demeyelim, yaz meyvesi tadında.